Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ders 4'te Sky yapımını narım vardı. O yüzden yapamadım yani. Yükleyemedim. Şimdi beyler texture arama yerine Sky yazıyoruz. Onu seçiyoruz. Seç kısmımızın map'ın dışında bak hani bak ne oldu. Create object dedik. Yanlı dışarı bu yanlı bunu dışarısı dan make hollow diyoruz. -4 yazıp okeyliyoruz. -4 yazınca böyle boş olacaktır. Yani arkadan dibine göster. Entan da et er ve on man vardır. Buradan tam sky'ına çıkmasın, aman dikkat edin. Sonra obje son gelelim dediğimiz yere tıklayalım. Bölüm properties deyip da brighter, ben beyaz olsun istiyorum, tamam deyip çıkıyorum. İçi rolü ben angle kısmı şu yere bu çubuk sonra çiz oldu. Şimdi de mapımı test ederiz. File'dan burada run vardır, bakın. Run'dan kısaca F9'a basabilirsiniz. F9'a bastığınız anda bu böyle bir şey çıkacaktır. Kasmasın diye run CSG no yaparsınız. Diğerleri no'da kalır zaten. Run BSP ise normal olmalıdır ki BSP'ye çevirsin, yani map'a çevirsin. Sonra OK diyeceksiniz. Şimdi bekliyoruz. Bekliyoruz, evet. Ben de biraz kasıyor. Evet, olmak üzere. Az kaldı. Evet. İşte oldu. Tamamdır. Kapat diyoruz. Sonra açıl, ben don't run yapmıştım. Sonra buradan açıyorsunuz da oyununuzu test ediyorsanız ben bir açayım derseniz. Bakın açıyorum. Bir yoksa bakma. Bakın şimdi mesela bir saniye. Kasma oluyor biraz, kusura bakmayın. Burada hangisiydi? Jail. Buraya koymuş. Allah kaydetmiş. Jail come ve start diyoruz. Şimdi beyler giriyor. Girmek üzere.
Ben de biraz kasıyor. Sizde kasmaz. Sizde çok az kasar. Ben video aldığım için kasıyor biraz. Evet arkadaşlar, açıldı. Açıldı arkadaşlar. Buradan giriyoruz. Yalnız bura çok parlak oldu diyorsunuz. Onu ben Suit Charger bu var şeyleri MSP yapma. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Böyle de mapınızdaki eksikleri kontrol edebilirsiniz. Tinedik. Benim bir kapıyı Properties flash şeyler yapmışım, o yüzden yaptım. Arkadaşlar bunlar jail map yapmaya ufak bence. Beni izlediğim.